Türkmenistan'da Uluslararası Modern Gıda Üretimi ve Teknolojileri Fuarı açıldı. Türk firmaların da katıldığı fuarın gıda endüstrisinin gelişmesine ve ürün yelpazesinin genişletilmesine katkı sağlaması bekleniyor.
Türkmenistan'da Uluslararası Modern Gıda Üretimi ve Teknolojileri Fuarı başladı. Fuarın açılışına bakanlar, bürokratlar, diplomatlar, yerli ve yabancı girişimciler katıldı. Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov gönderdiği tebrik mesajında devletin ekonomi politikasının öncelikleri arasında gıda güvenliğinin olduğunu belirtti. Fuara Türkiye'den katılan firmalar Türkmenistan'ın modern seracılıkta lider konuma geçtiğini ifade etti.
Buradaki potansiyelin büyümesinden dolayı artık bir Türk firması olarak burada olmamız gerektiğini düşündük. 2016'dan beri burada modern seracılık artmaya başladı. Moskova'daki halde Türkmen domatesi çok ön planda. Önümüzdeki 5 yıl sürecinde devletin de vermiş olduğu destekle birlikte bu yatırımlar iki katına çıkacağını düşünüyoruz.
İş kolumuz hibrit mısır tohumu üretmek, işlemek, paketlemek. Türkmenistan yaklaşık olarak 3 yıldır yeni şekillendirdiğimiz bir pazar. Bu fuarda da kendimizi daha da çok tanıtmak adına bu fuara katılmayı uygun bulduk.
Fuarla Türkmenistan'da gıda endüstrisinin gelişmesi, ürün yelpazesinin genişletilmesi ve gıda üretiminde kalitenin artırılması amaçlanıyor.